Ssk Bağkur emekli maaşlarına ek zam var, detaylar belli oldu. Emekli sandığı kapsamında maaş alanların Temmuz zam farkları hesaplara yatırılmaya başlanacak. Emekli kapsamında emekli, malul, vazife malulü, dul veya yetim aylığı alanların 1 Temmuz 2022 tarihinden geçerli olmak üzere aylıklarında oluşan zam farkı 28 Temmuz'da ödendi. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'ndan yapılan açıklamaya göre, emekli sandığı kapsamında maaş alanların Temmuz zam farkları hesaplara yatırılmaya başlanacak. Bakanlıktan yapılan açıklamada şunlar kaydedildi: Emekli kapsamında emekli, malul, vazife malulü, dul veya yetim aylığı alan toplam 2.385.799 kişinin 1 Temmuz 2022 tarihinden geçerli olmak üzere aylıklarında oluşan fark tutarları, aylık almakta oldukları banka ve PTT şubelerindeki hesaplarına gönderilerek 28 Temmuz 2022 tarihinde ödenmişti. İlk zam Temmuz'da verilmişti. Temmuz ve Ağustos ayları olmak üzere, 2 aylık tutarında, 3. grupta Temmuz-Ağustos-Eylül döneminde aylık alanlara, Temmuz, Ağustos ve Eylül ayları olmak üzere, 3 aylık tutarında, aylık farkı tahakkuk ettirilmiştir. En düşük emekli maaşı 8.000 TL olması beklenirken en yüksek SSK Bağkur emeklisinin maaşı ise 9.500 TL'yi geçmesi bekleniyor. Toplam fark ödemesi tutarı 6 milyar 447 milyon 227 bin 858 lira ödeme yapılacağı duyuruldu. Sizler de en son gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olabilirsiniz.